Fitness ile pilates arasında temel fark nedir? Kişi nabzını yükseltmeden yine sağlıklı bedene, fit bir bedene sahip olabilir mi?
Bir yere giderken asansör mü kullanıyorsunuz, merdiven mi kullanıyorsunuz? Ya da poşetleri taşırken rahat mısınız, değil misiniz?
Sağlıklı bedene sahip olmak için, enerjik sağlıklı bedene sahip olmak için haftada kaç gün spor yapmak lazım?
Haftada bir yaparak sonuç alamazsınız. Bir antrenmanı tamamladığınızda 48 saat, 72 saat geçtikten sonra artık vücut o egzersizi unutmaya başlar.
Kardiyo kaç yaşından sonra yapılmamalı veya kardiyoyu kimler yapmasını tavsiye ediyorsun?
Ön kas grupları çalışırken geri yüzerken geri kas gruplarını da çalışıp onu eşitlemek gerekiyor.
Bel, boyun, sırt ve duruş bozuklukları konusunda neler yapıyorsun, ne tavsiye ediyorsun?
Ben bir saat böyle durduktan sonra 23 saat böyle duruyorsam benim yaptığım antrenman çöptür.
Üst bölge içinde en güzeli elleri arkada birleştirip omuzu aşağı bastırarak göğüs bölgesini dışarı çıkarmak. Bu dik duruş için çok önemli bir harekettir.
Bu yayında çok iki tane değerli konuğum var. Birisi Emre Özdeş oğlum, diğeri de yüzme hocam ve gelinim Gökben Candemir Özdeş. Bu arada Taner Özdeş Akademi YouTube kanalına üye olmadıysanız üye olun. Çünkü bu kanalı geliştirmeye çalışıyoruz. Sizin destekleriniz daha güzel programlar, daha güzel videolar koyacağız. Herkes gibi hepimiz biz spor salonlarına gittik ve ağırlıklı kardiyo ve fitness yaptık. O yüzden şu anda iki kavram karışıyor. Fitness nedir? Pilates nedir? İkisini de yaptın. İkisini de çok iyi yapıyorsun. Anlatacaksın zaten. Ne fark var yani bu fitness ile pilates arasında temel fark nedir? İkincisi, kişi nabzını yükseltmeden, nabzını çok fazla yükseltmeden yine sağlıklı bedene, fit bir bedene sahip olabilir mi?
Okay. Öncelikle o fitness pilates arasındaki farkı en büyük şekilde kendimde gördüm ben. Çünkü ilk başta spor hayatıma koyduğumda fitness üzerinden başlamıştım. İlk birkaç sene yoğunluklu olarak sadece fitness yapıyordum. Hatta o zamanlar pilates bu kadar popüler değildi. Daha yeni yeni insanların hayatına giriyordu. Ben de çok bilgi sahibi değildim o zamanlarda. Hep fitness üzerinden gidiyordum. Daha sonrasında pilates ile tanıştığımda ne kadar çok eksiğim olduğunu gördüm. Yani fitness tek başına kesinlikle bence yeterli değil. Kişinin bunu mutlaka bir şekilde desteklemesi gerekiyor başka şeylerle ve pilates bunun için mükemmel bir alan bence. Çünkü pilates'te fitness'tan ziyade fitness'te daha çok böyle yüzeysel, daha çok görüntüde olan büyük kaslar devrede. Ama pilates'te nefesi de dahil edip derindeki kaslarımızı daha çok devreye sokuyoruz. Daha çok kontrol, merkezleme, konsantrasyon, bunların hepsi pilates'te mevcut. Ve bunları dahil ettiğinizde fitness yapan bir kişi pilatesi dahil ettiğinde <clears throat> görecektir ki fitness'taki performansı da artacaktır. Çünkü fitness'taki olan eksiklikleri çok iyi gideren bir egzersiz türü bence. Ve ben kendi hayatımda da bunu empoze ettiğimde inanılmaz bir fark görmüştüm.
Özellikle core bölgesinin güçlülüğü, esneklik, mobilizasyon. Sadece fitness'tan ilerlediğinizde bunlardan bir sonuç alamıyorsunuz ya da ileride sakatlamaya başlıyorsunuz. Tabii amacınız sadece böyle bir görüntüyse tabii ki fitness'a sonuç alabilirsiniz ama bunun yanında dediğim şeylerle desteklediğiniz takdirde çok daha farklı bir yere evriliyorsunuz. Hem görüntü anlamında hem sağlık anlamında hem de fitlik anlamında, yani genel bir görüntü anlamında ciddi farklar görebileceğiniz bir şey. O yüzden ben hepsini birlikte olmasını öneriyorum. Yani sadece bunu yapmalısın, sadece bunu değil. Ne kadar çok şeyi birbirine dahil ederseniz o kadar da iyi sonuç alırsınız aslında.
Peki Emre, sürenin önemi var mı? Şimdi sürenin önemi var mı?
Süre tabii ki önemi var sürenin. Şimdi ama hedefinizin, kişisel özelliklerinizin ne olduğuna bağlı. Mesela bir sporcuysanız, bu sizin mesleğinizse 2-3 saat süren antrenmanlarda yapabilirsiniz. Çünkü ona göre beslenip ona göre bir yaşam şekliniz var. Ama eğer sedanter bir yaşamınız varsa bir saat yeterli bunun için. Bir saatin üzerinde olması vücudu yoracaktır ve istenilen sonuçlardan uzaklaşılabilir.
Fit olmakla sağlıklı olmak arasında ne fark var?
Tamam.
Veya ortak nokta vardır.
Hı.
Sağlıklı bedene sahip olmak için, enerjik sağlıklı bedene sahip olmak için haftada kaç gün spor yapmak lazım? Bunu yürümeyle nasıl destekleyebiliriz? Biraz, biraz zor sorular ama sen birleştir bunu kafanda.
Genelde fit olmak aslında çok böyle iyi, yani belli karın kaslarına sahip, iyi, böyle iyi görünen bir vücut olarak biliniyor. Ama aslında fit olarak tam olarak görüntü değil, kişinin ne yapabildiğiyle alakalı. Yani mesela günlük hayatta ne kadar aktifsiniz? Yani mesela bir yere giderken asansör mü kullanıyorsunuz, merdiven mi kullanıyorsunuz? Ya da poşetleri taşırken rahat mısınız, değil misiniz? Günlük hayattaki aktiviteleri yaparken ne kadar rahatsınız, ne kadar ağrısız, kuvvetli ve sağlıklı hissediyorsanız bu fit olmaktır aslında. Yani görüntüyle alakalı değildir. Bir kişinin görüntüsü iyi olmadan da fit olabilir. İlla karın kasları olmak zorunda değil bu konuda. Fit olmanın belirlediği faktörler aslında mesela kardiyovasküler dayanıklılık, kas kuvveti, dayanıklılığı, kas yağ oranı, esnekliği, bunların hepsi aslında fit olmakla alakalıdır. Yani aslında genelde pilatesin içinde olan şeyler bunlar. Sağlıklı olmak, yani kişi fit olduğunda aslında sağlıklı da oluyor bir nevi. Çünkü bedenine ona göre yatırım yapmış oluyor. İleride de bunun meyvesini yiyor. Haftada kaç spor yapmalı derken minimum 2 yapılmalı ilk olarak. Yani haftada bir yaparak sonuç alamazsınız. Bir antrenmanı tamamladığınızda 48 saat, 72 saat geçtikten sonra artık vücut o egzersizi unutmaya başlar. Yani onu bir yenilemeniz lazım. Onu tekrar desteklemeniz lazım. Eğer araya çok uzun süre verdiğinizde vücut gerileyecektir ve en baştan başlayacaksınız ve hedefinize ulaşamazsınız. O yüzden minimum en az 2 olması gerekiyor sonuç almak için. Tabii bunun ideali 3'tür dediğim saatlere uyabilmek için. Haftada en az 3 yapılması gerekiyor. Ama hedefinize hızlı ulaşmak istiyorsunuzdur. Birkaç ay içinde hemen daha çok sonuç almak istiyorsunuzdur. O zaman 4 ve üzerini tavsiye ederim tabii ki.
Yani bu tamamen kaç kere yaptığınız sonucunuzla alakalı bir şeydir. Bize çok soruluyor haftada kaç gelmeliyim, ne yapmalıyım diye. Biz minimum 2 gelmelisiniz, ideali 3 deriz. 4 ve üzerinde sonucunuz hızlanacaktır.
Koşmak zararlı diyorlar. Hem bele hem dizlere. O yüzden hızlı adımlarla yürüyün diyorlar.
Evet. Bu.
Sen nasıl görüyorsun yani? Koşmak mı yüzmek, yürümek mi?
İlk olarak nerede yürüdüğünüz ve koştuğunuz çok önemli. Koşu bantları, yani makinalarda yaptığınız bu tarz aktiviteleri çok sağlıklı bulmuyorum ben. Çünkü eklem açıları istenildiği gibi çok doğal olmuyor. Hele böyle açılarla oynadığınızda, incline aldığınızda ya da ne bileyim size uygun bir alet olmayabilir. En güzeli tabii ki dışarıda doğada yaptığınız yürüyüşler şey olabilir. Koşuya geldiğimizde de koşu eğer dediğim gibi gene desteklediğinizde bunu doğru egzersizlerle, pratiğini yaptığınızda ve postürünüz ve vücudunuz bunun için idealse ancak koşuyu öneriyorum ben. Ama mesela basış probleminiz vardır, postürünüz iyi değildir. Koşmaları çok doğru bulmuyorum. Çünkü kendi öğrencilerimden de görüyorum bunu. Eğer hatalı bir şekilde, aşırı bir şekilde koşma yaptıklarında bel, diz, boyun bile olabiliyor. Her şekilde ağrıları başlayabiliyor. Doğru basışı yapmadığı için beline binen yük artabiliyor. Doğru kaslar iyi çalışmazsa, tabii egzersiz yaptıkça bunların hepsi toparlıyor ve daha rahat yapmaya başlıyor kişi. O yüzden ben de bu söylediğin gibi buna katılıyorum. Yani koşmadan ziyade daha tempolu bir yürüyüş daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ama hepsini birlikte yapmak bence her zaman en güzel. Yani biraz egzersiz, biraz yürüyüş, aşırı bir şekilde koşarak hızlı kilo vereyimden ziyade doğru adımlamalarla ilerlemek çok daha faydalı olacaktır.
Evet.
Bir de son olarak yürüyüşün nasıl olduğu da çok önemli.
Evet.
İnsanlar bunu da bilmiyor. Yani sadece yürüyeyim, nasıl olsa hareket ediyorum diye bakıyor ama bazen yürüyüşler o kadar kötü olabiliyor ki böyle masa başından kalkıp yürüdüğü için dik bile durmadan böyle kötü bir şekilde ergonomik olmayan yürüyüşlerde daha da kötüleyebilirsiniz vücudu. O yüzden önce kor bölgeniz güçlü olmalı, dik durmalısınız, karşıya bakmalısınız. Aktif bir şekilde güzel yürümeniz gerekiyor. İyi bir sonuç almak istiyorsanız.
Yürürken karnı sık diyorlar. Nasıl oluyor bu? Yürürken karnı sık?
Dediğim bu aslında aynen. Yürürken kor bölgeniz, kaslarınız aktif olmalı ki yürürken daha sık. Mesela eller cepte kesinlikle bir yürüyüş ya da koşu olmaz. Vücudun dediğim gibi ergonometrisini bozuyorsunuz. Her zaman kollar dışarıda ve aktif olunmalı. Kor bölgesi aktif değilse direkt belden yük alacaksınızdır ve yarım saat, bir saat sonra beliniz ağrıdığı için durmak isteyeceksiniz. Ya da ertesi gün sabah niye belim ağrıyor, ben dün ne yaptım ki diyebilirsiniz. Bunlar hep bunlarla kaynaklı. Pilates bunların hepsini destekliyor aslında. O yüzden biz bu kadar öneriyoruz.
Anladım. Şimdi Gökben'e geçelim. Gökben, bir sürü yüzme stili var. Ben de kafam karışıyor bazen. Şimdi biliyorsun biz seninle suda kaymayı yaptık. Şimdi artık kolların tamamen çevirerekten yüzüyorlar. Yeni daha dünyada en son stil de o yani. Tamamen Kolları pervane gibi çevirip gidenler de var. Ne yapacağız yani esasında? Burada esasında sağlıklı yüzmek için hangisini tavsiye ediyorsun? Nasıl, hangi stilde yüzmeliyiz?
Ya şöyle, sağlıklı yüzme diye aslında bir şey yok. Yani yüzme zaten sağlıklı bir spor.
Veya sakatlanmadan yüzmek için, sakatlanmadan yüzmek için.
Evet, sakatlanmadan yüzmek istiyorsak yüzmeyi destekleyecek sporlar yapmamız lazım. <laughs> Önce onu söyleyeyim.
Aynı yere döneceğiz sürekli bugün. <laughs>
Evet, yani pilatesle ya da işte derin kas gruplarını güçlendiren sporlarla desteklemek gerekiyor. O kenarda dursun. Şu an yüzmede bilindiği ve net olan 4 stilimiz var. Bunun dışında geliştiren, denenen teknikler var. Bu denenen teknikler kişiden kişiye gene nasıl vücutları farklıysa kişiden kişiye de sonuçlar öyle farklı oluyor. Benim önceliğim, yani kendi yüzme derslerimde de ve hocalarımın bana hep empoze ettiği şey, ben suda kaymayı öneriyorum hep. Çünkü burada suda kayma yaptığın zaman suyun enerjisiyle, akışkanlığıyla yüzüyorsun ve kendi enerjini, işte kendi eforunu boşuna harcamamış oluyorsun. Kişinin tabii kısa mesafe, uzun mesafe yüzmesine göre de değişiyor. Genelde ben şunu söylüyorum. Normal bir tatil beldesinde ya da herhangi bir yerde antrenman yaparken ne yüzerseniz yüzün, serbest gidiyorsanız sırt dönüş yapmanız gerekiyor. Ben bunu öneriyorum. Hani ne yüzerseniz yüzün. Çünkü ön kas grupları çalışırken geri yüzerken geri kas gruplarını da çalışıp onu eşitlemek gerekiyor. En önemlisi bence bu yüzmede. Onun dışında teknik anlamda suda kaymaya ben çok önem veriyorum. Çünkü üç kol bir nefes yapıldığında suda kayarak bir tane kol kendiniz eklemiş oluyorsunuz. O kadar fazla mesafe gitmiş oluyorsunuz. O yüzden suda kaymayı söyleyebilirim bunun için.
Yani özetlersek sen diyorsun yani ne kadar serbest yüzersen yüz, ona yakın sürede de sırt yüzmeyi tavsiye ediyorsun. Doğru mu?
Evet, kesinlikle. Çünkü serbest yüzerken hep öne doğru yüzüyoruz. Yer çekimi buna ekleniyor suyun dışında, günlük hayatta maruz kaldıklarımızdan biri olarak. O yüzden zaten vücut postürel anlamda hep öne doğru yaşadığı için arka kas gruplarını güçlendirecek hiçbir materyalimiz kalmıyor. Bunu da yüzmeyle geri doğru yüzerek yapabiliriz. Omurgamızın açılması, boyumuzun uzaması, yüzmenin öyle bir etkisi vardır. Yüzmeye girmeden önce kaç yaşınızda olursanız olun, boyunuzu ölçtükten sonra sırt üstü yüzdüğünüzde çıkıp ölçtükten sonra omurganızın açılıp boyunuzun 2-3 santim uzadığı bile kanıtlanmış bir şey. O yüzden bence eşit taraflı yüzmek her zaman daha sağlıklı.
Bedenin hani haftada yani diyorsun ya bedeni belli bölümlere ayıraraktan çalışıyorsun hafta için. 3'e bölüp veya 4'e bölüp. Anlatsana yani vücut nasıl çalıştırmalı, bu kas grupları nerededir? Bununla ilgili hangi şeyle sistemle en iyi kaslı bir vücuda sahip olabiliriz?
İnce bel, gayet güzel kollar, göğüs.
En çok istenen şeyler. <laughs>
İşte şeyler doğru.
Ya burada şimdi programlamayı tasarlarken en önemli şey haftada kaç yaptığınız. Şimdi hepsinde değişiyor çünkü. Haftada 2 yaptığınızda farklı bir program oluşturuyoruz. 3 geldiğinde farklı oluşturuyoruz. Bazen 5-6 gelen öğrenciler oluyor. Onda da farklı, tamamen farklı bir program oluşturuyoruz. Buna ne kadar süremiz olduğuna bağlı. Ne kadar çok süremiz varsa o kadar detay, o kadar çeşitli hareket koyabiliyoruz işin içine. Mesela 2 ya da 3 gelen birine tüm vücut çalıştırmamız gerekiyor. Bölgesel olarak dağıtamıyoruz çünkü 3 geldiği için zaten dersleri arasında 48 saat geçmiş oluyor. Böylece bölgesel böldüğümüzde bir bölgeyi çok daha sonra çalıştırmamız gerektiği için tüm bölgeyi çalıştırarak sürekli aynı kasları geliştirmemiz gerekiyor. Ama 3'ten fazla geliyorsa kişi, mesela 4 ya da fazlası, bölmeye başlıyoruz. İtme ve çekme olarak bölüyoruz öncelikle. İtme dediğim günlük hayatta iterken kullandığımız kaslarımız. Bir kapıyı iterken gibi düşünelim. Bir de çekme kaslarımız var. Kapıyı çekerken gibi düşünelim. En basit olarak anlatıyorum şu an. Böyle ikiye bölmeye başlıyoruz ama eğer 5 ve üzeri gelmeye başlıyorsa bölgeselde ayırabiliyoruz. Mesela kişinin hedefi vardır. Daha iyi bir göğüs bölgesine sahip olmak istiyordur. Daha kaslı kollara sahip olmak istiyordur. Spesifik olarak istediği kas gruplarına da bölebiliyoruz. Ama bu kişi az geldiğinde bunu yapamayız. Çünkü oraya yöneldiğimizde diğer bölgeler zayıf kalacaktır. Burada da dediğimiz gibi sağlık sorunları başlayacaktır. Çünkü her şeyi dengeli çalıştırmamız lazım. Vücut bir bütündür. Bizim ayağımızla boynumuz arasında bile bir bütünlük vardır. Yani her şeyi birlikte kullanmamız lazım. O yüzden fonksiyonel antrenman dediğimiz çeşit günümüzde çok popüler oldu. Eskiden daha çok makineler kullanılırdı. Daha popülerdi makineyle çalışmak. Çünkü tamamen bir kasa odaklı çalışabiliyordunuz. Ama artık vücut ağırlığı daha ön plana geldiği için, vücudun bir bütün olduğu araştırmalarla ortaya çıktığı için bir şeyi tüm bedeni kullanarak yapmak çok daha etkili sonuç veriyor.
Fizyoterapi diyorsun. Fizyoterapiye geçelim.
Evet.
En çok hangi sorunlarla geliyor son zamanlarda sana gelen müşterilerin ve bel, boyun, sırt ve duruş bozuklukları konusunda neler yapıyorsun, ne tavsiye ediyorsun?
Bize gelen MR sonuçlarını okuduğumuzda en çok karşılaştığımız şeyler bel boyun ağrıları, bel fıtıkları, boyun fıtıkları, diz problemleri. Bize geldikleri zaman kişiler, biz onlara bir saat müdahale edebiliyoruz ama kalan 23 saatte kişiler tek başına oluyorlar evde. Biz oraya müdahale edemezsek, yani sorunun neden orada çıktığını bulamıyorsak, bu sefer bizim yaptığımız bir saatlik antrenman biraz çöpe gidiyor. Çünkü kişinin 23 saat boyunca tek başına, ben bir saat böyle durduktan sonra 23 saat böyle duruyorsam benim yaptığım antrenman çöptür. Öyle söyleyebilirim. O yüzden en önemli şey ve duruş bozukluklarında, ağrılarda kim ne yaşıyorsa yaşasın sorunun neden kaynaklandığını bulmak en önemlisi. Çünkü o çözüme ulaştıracak bizi.
Kimler kardiyo yapmalı? Mesela ben kardiyo yapmayı tenis ve yüzmeyle yapıyorum ama eskisi gidip de koşu bantında saatlerce koşmuyorum.
Yani mesela kardiyo kaç yaşından sonra yapılmamalı veya kardiyoyu kimler yapmasını tavsiye ediyorsun?
Kardiyo kelimesini genelde yanlış telaffuz ediyoruz. Kardiyo dediğimiz herkesin bildiği genelde koşmak, yüzmek, ne bileyim bisiklet yapmak, bunlara kardiyo denildiğini sanıyor. Ama kardiyo aslında bacaklarımızı dahil ettiğimiz, yani büyük kan dolaşımı sistemini çalıştırdığımız, aynı zamanda nabzı belli bir seviyenin üstüne çıkardığımız egzersiz çeşitleridir. Yani aslında squatlar, lunge'lar yaptığımızda da aslında bir nevi kardiyo yapıyorsunuz. Yani fonksiyonel antrenman bir nevi aslında kardiyodur. O yüzden yani illa kardiyo yapmam gerekiyor, yürümem, koşmam lazım değil. Sadece fonksiyonel antrenman yaparak da kişi kilo verebilir, kişi sonuç alabilir. Ve bunun da bir yaş olduğunu düşünmüyorum. Doğru egzersizleri seçerseniz, kişiye özel program yazılırsa her yaşta yapabilirsiniz.
Kardiyonun biz kalbe zararı var mı yok mu?
Kardiyo aslında sağlığı destekleyen bir şey. Çünkü kardiyovasküler sistemini geliştiriyorsun. Nabzının her zaman gereksiz yükselmemesini, her ortama ayak uydurmasını sağlıyorsun aslında. Yani eğer koltuktan kalktığında ya da merdiven çıktığında bile nabzın aşırı yükseliyorsa senin kardiyovasküler sistemin zayıf demektir. Ve doğru kardiyo dediğim demek, demin açıklamalara göre söylüyorum tekrar. Doğru yapıldığı zaman kişinin kardiyovasküler sistemi de geliştiği için hayat kalitesi de yükselecektir. Ve her şeyi çok daha rahat yapacaktır. O yüzden hiçbir zararı da olmaz. Ama tabii doğru şeyleri seçmesi lazım. Onu tekrar tekrar söyleyeyim yani.
Anladım.
İlla koşması lazım değil yani.
Benim mesela buradan örnek verebilirim. 65 yaşın üstü bir öğrencim var. Kalp hastası.
Kesinlikle.
Biz onunla haftada 2 bazen 3 pilates yapıyoruz. Ve aynı zamanda haftada 2 ya da 3 spor yapmadığımız günlerde hafif tempolu yürüyüş yapıyor. Aslında sadece köpeğini gezdiriyor. Ve şöyle söyleyeyim, biz pilatese başladığımızda o köprü dediğimiz hareketi yaptığımızda ilk nabızımız 120'ye çıkıyordu. Şu an burpees yapıyoruz ya da işte ne bileyim o tarz hareketler, nabzı yükseltecek hareketler yaptığımızda nabzımız 90'larda kalıyor. Yani bu kadar aslında faydalı ve geliştirilebilen bir şey. Çünkü oksijenlenmeyi arttırdığı için kan akışı da sağlanıyor ve kalbin daha sağlıklı atım olmasını sağlıyor.
Fizik tedavi var. İnsan sakatlandığı zaman ilk önce gidip fizik tedavi oluyorlar. Fakat şimdi pilates de bu alana girdi. Ben bunu kendi babamdan da görüyorum. Ne zaman fizik tedavi, ne zaman pilates?
Fizik tedavide aslında dediğim gibi ilk baştaki de ekleme ya da o kasa, o bölgeye dejenerasyon ya da ameliyat olunmuş bölgeye biz hareketi öğretiyoruz fizik tedavide. Pilates'te de bunu destekleyip geliştiriyoruz. Bu yüzden mesela ameliyat olduktan sonra o ekleme hareket kabiliyetini kazandırana kadar fizik tedavi yapılmalı. Daha sonrasında küçük küçük güçlendirmelerle pilatese geçilebilir. Burada önemli olan kişinin işte hastalığı ne, ondan sonra ne ameliyatı olmuş ya da işte eklemdeki dejenerasyonun şeyi durumu, yani pilates yapmaya uygun mu değil mi, bunlar önemli.
Bugün Karizma'da Dünyada en etkili şey bir göze bakmak, iki duruştur.
Evet.
Yani bugün duruşu düzgün olan insanı başka insanı etkilememe imkanı yoktur. O yüzden duruş bir numaralı karizma. O yüzden bu duruş bozukluğu niye oluyor? Bunu hani nasıl geliştirebiliriz? İlla pilates'e mi gitmemiz lazım doğru durmak için?
Şimdi duruş bozukluğunun ortaya çıkma sebebi, şimdi eskiden insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşıyordu. Gün içinde çok aktiflerdi. Aslında bizim şu an egzersiz olarak verdiğimiz şeyleri günlük hayatta yapıyorlardı. Ama daha sonra bu masa başı işlerin çıkması, teknolojinin gelişmesiyle insanların yaşam şekli inanılmaz değişti. Bu değişim de bu sorunları beraberinde getirdi. İşte bütün gün böyle durmak, herkesin elinde telefon aşağı doğru bakıyor, boyun problemleri. Bunlar zaten 10-20 sene sonra ciddi bir şekilde artacaktır. Çünkü kimse artık çocuklardan başlıyor duruş bozukluğu problemleri. Sınavlara çalışırken sürekli, benim sırt ağrılarım vardı mesela sınav dönemlerinde. Öyle başlamıştım her şeye zaten. İşte bu kasları çalıştırdıkça, kendimiz vücudumuzu geliştirdikçe bu ağrılar da ortadan kalkıyor. Duruş bozukluğu da ortadan kalkıyor.
Evet.
Yani gerçekten birkaç seansta bile kişi doğru egzersizleri yaptığında hemen fark olabiliyor. Ama bunu 100 kez, 1000 kez tekrarladığında, ne kadar tekrar olursa vücut o kadar öğrenmeye başlıyor. O kadar bilinçaltına işliyor ve sen fark etmeden bir anda yapmaya başlıyorsun. Bazen öğrenci içeri giriyor çökük bir şekilde, işten gelmiş oluyor. Çıktığında dimdik yürüyerek çıkabiliyor bizde. Kişi çalışırken ekrana göz hizasında olmalı, oturduğu seviye doğru bir konumda olmalı, uyurken yastığının konumu çok doğru olmalı. Bunlardan biri bile yanlış olduğunda bizim bütün ders akışımızı bozabiliyor. Hareket yaparken boynu ağrıyabiliyor, beli ağrıyabiliyor, bir sürü sorun doğuruyor. O yüzden bu yaşam değişikliğini bir şekilde desteklememiz gerekiyor. O yüzden pilates bu kadar popüler oldu. Şimdi bundan birkaç yıl, 100 yıl önce baktığımızda ne fizik tedavi vardı bu kadar gelişmiş, ne pilates vardı. Çok öncesinden bahsediyorum. Ama masa başı diye de bir şey yoktu ve bu kadar sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Günümüzde çok yoğunlaştı bu sıkıntılar. O yüzden mutlaka bunu bir desteklemek gerekiyor. Yoksa herkesin kaçınılmaz. Yani sizin 80-90 yaşında baston kullanıp kullanmayacağınız tamamen size bağlı. Eğer geleceğinize yatırım yapıp vücudunuzu doğru tutarsanız o kişi bastona ihtiyaç duymayıp 80 yaşında da torbaları taşırken dimdik durup rahat bir şekilde hayatına devam edebilecektir ağrıları olmadan. Ama kişi buna dikkat etmediğinde illa bir ekstra bir şeye, materyale ihtiyaç duyacaktır dik durabilmek için.
Yani mesela duruşla ilgili bana pratik birkaç tane evde çalışabilecek hareket önerir mi? Gösterir misin burada mesela? Ne yapabiliriz evde duruşumuzla ilgili?
Tabii ki. Ya en güzeli masa başı için söyleyeyim. Şu an otururken bile herkesin çok rahat yapabileceği birkaç hareket söyleyebilirim. Hem genel rahatlamak anlamında. Yani bunu masa başında çalışırken böyle alarm kuruyor bazı öğrenci. Benim saatlik alarmlar kuruyorlar. Saat başı bunu tekrarladıkları da oluyor ve böylece hem verimli bir şekilde iş hayatına geri dönebiliyorlar hem de ağrıları olmuyor gün sonunda. İlk olarak şimdi aşağı kısmı tam göremeyeceğiz ama bacak bacak üstüne atıp öne eğilme olarak önerebilirim. Yani şu an bacak bacak üstüne attığımız için isteyenler deneyebilir evde sandalyede oturuyorlarsa. Kendilerini öne doğru eğildiklerinde aynen bacak bacak üstüne atmak.
Bacak bacak üstüne atmak derken nasıl bacak bacak?
Yani
Değil mi?
Erkekler atar ya böyle Şey,
Tamam.
Şu şekilde.
onun gibi. 4 şeklinde.
Öne doğru eğildiklerinde kalçalarında bir gerginlik hissedecekler zaten. Bu kas ve bel ağrıları için çok etkili bir harekettir. En basit budur yani oturduklarında bacak bacak üstüne atıp öne eğildiklerinde bu gerginliği rahatlattıklarında hemen alt bölge olarak bir rahatlama olacaktır. Üst bölge içinde en güzeli elleri arkada birleştirip omuzu aşağı bastırarak göğüs bölgesini dışarı çıkarmak. Bu dik duruş için çok önemli bir harekettir. Çünkü gün içinde hep kapalıyız. Bu ön bölgeyi esnetmemiz lazım. Biz ne kadar kapalı durursak buradaki kaslar o kadar kısalıyor. Ve gün içinde sizi öne çekmeye başlıyor. Eve yürürken de sizi çektiği için siz kambur bir şekilde eve dönersiniz. Ama o kasları esnettiğinizde bu bölge rahatlamış olduğu için sizi çekmediği için daha dik durabilirsiniz. Aynı zamanda boyun bölgesindeki rahatsızlıklar için şu şekilde ve bu şekilde buradaki kasları rahatlatarak buradaki ağrıları da hafifletebilirsiniz.
Evet.
Onun dışında elleri omuzlarınıza koyarak dik, her zaman karnı sıkıp dik durup gözler karşıda olacak şekilde hiçbir zaman aşağı bakmayacaksınız. Gözler aşağı bakarsa duruşunuz bozulacaktır. Her zaman göz seviyesinde bakmanız lazım ki dik durabilin. Dik durduğunuz aşamada kendinizi en sağa ve en sola böyle onar tekrar yaptığınızda bile doğru bir duruşla ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Önemli olan kendinize bunu eğitmeniz yani. Dik durmayı eğitmeniz. Aynı zamanda elleri buraya koyarak yine aynı şekilde dönerken nefes vererek göğüs bölgeniz hep dışarıda, gözler hep karşıda olacak şekilde. Yani 10 dakikada bile gerçekten daha dik durduğunuzu, daha rahat hissettiğinizi hissedebilirsiniz. Şu gösterdiğim 4-5 hareketi saatlik tekrar etseniz bile sonuç alabilirsiniz.
Son söylemek istediğim bir şey var mı?
Biz dinledikleri için herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarım faydamız olmuştur ve insanlar sadece tek bir spordan ziyade derin kas gruplarını da pilatesle ya da herhangi bir sporla güçlendirmeleri gerektiğini anlatabilmişizdir. Son olarak söylemek istediğim şey, dediğim gibi yani biz insanların bir saatine müdahale ediyoruz ya da haftada 2 saate müdahale edebiliyoruz. Önemli olan kalan 23 saatte ya da günlük hayatınızda sizin ne yaptığınız. Bence insanların oraya dokunmamız Fiternet'in en büyük özelliği bence. Ben onu söyleyebilirim.
Evet. Emre, sen bir şey söylemek ister misin kapatmadan programı?
Evet, yani biz aslında bu röportajı yaparken çok heyecanlandık. Çünkü biz bugün konuştuğumuz şeyleri her gün bir sürü insanla konuşuyoruz ve sürekli farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Ama tek tek olduğu için tabii bu çok zor yol alınan bir durum oluyor. O yüzden böyle herkesin yani ne kadar çok kişi dinlediyse bize, faydamız dokunduysa biz de çok memnun oluruz.
Dinleyecek. Evet.
Hani inşallah çok kişi oluşur da bu yanlış bilinenler daha doğru olur. İnsanlar bilinçlenir, daha sağlıklı oluruz. İnşallah sonuçlara ulaşır herkes istediği gibi.
Bu program Taner Özdeş Akademi YouTube kanalında sürekli kalacak. Herkes izleyebilir.
Taner Özdeş Akademi'ye halen abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederiz. Evet, sevgili Emre ve sevgili Gökben, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
İlk deneyiminizde biliyorum,
Bize de ulaşabilirler bizim adresimizden sorular olursa.
İlk deneyiminizde biliyorum heyecanlıydınız ama bu bir defadır bu heyecan. İkinci defa aynı heyecan olmaz. Evet, yine bu programı bize getiren Your Media ve Aydın Çimin ve ekibine çok teşekkür ederim. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.